Bu artık bizim için bir geleneksel hale geldi. Burada olmaktan çok mutluyuz. Ben aynı zamanda eski Başakşehirliyim. O yüzden Başakşehir'in o ruhunu, iklimini çok iyi biliyorum. Burada da Yasin Kartoğlu gerçekten büyük fark yarattı. Basın mensuplarını da böyle bir arada görmek gerçekten bizi çok sevindiriyor, mutluluk veriyor. İyi ki bu organizasyon düzenleniyor. Biz de bu bahaneyle herkesi görmüş oluyoruz.
Evvela çok kıymetli bir organizasyon. İletişim sektöründe çalışan bizler çoğu zaman bu gündem yoğunluğu sebebiyle kendi aramızda iletişimi ıskalayabiliyoruz. Başakşehir Belediyesi'nin uzun yıllardır devam ettirdiği, geleneksel hale getirdiği bu uygulama nadir rende olsa, senede bir seferde olsa sektördeki bütün dostları bir araya getirip hasbihal etmemize imkan tanıyor. Çok kıymetli, çok özel bir buluşma. Bir kere daha emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Üçüncü olması lazım. Üçüncü seferdir ben buraya geliyorum. Az önce arkadaşlarla konuşuyorduk. Arkadaşlar dedi ki ya dedi bizi bir araya getiren çok ender etkinlikler var dedi. Allah göstermesin kötü zamanlarda bir araya geliyoruz da iyi zamanlarda bir araya geldiğimiz çok ender etkinlikler var dedi. Onlardan bir tanesi de bu. Başkanımıza sonra ekibine çok teşekkür ederiz. Burada çok güzel bir dönemdeyiz. Çok güzel bir aydayız. Saat mükemmel bence. Bak iftar değil, sahur bence çok zekice bir fikir. Kim düşündüyse onu tebrik ediyorum. İş güç yok, arayan yok. Ne oluyor? Burada sohbet ediyoruz birebir. Ben çok mutluyum. Allah razı olsun. Tabii kritik de bir dönemdeyiz. Seçimler var. Biz bu videoyu hazırlarken 15 gün kalmış seçimlere. Başakşehir için çok çalışan bir başkan var. Normalde ben işim teknoloji. Ama böyle çalışmalarından emin olduğum, kişiliğinden, karakterinden emin olduğum kişilerin arkasında durmayı istiyorum. Sayılı kişiler var. Onlardan bir tanesi de başkanımız.
Burada bu kadar medya mensubunun bir araya gelmesi hem de böyle güzel bir akşamda, güzel bir gecede bir araya gelmesi çok güzel. Başakşehir Belediyesi özellikle yani insanları buluşturmakta çok başarılı. Bu benim ikinci katılışım. Bir öncekine de geldiğimde yine böyle sıcak bir ortam vardı. Hem sektörde insanlar birbirlerini görüyor hem de güzel bir Ramazan atmosferi yaşanmış oluyor.
Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan.
Bir defa sahurda olmaktan dolayı mutluyum. Sahurda burada olmaktan dolayı mutluyum. Hem mekan olarak hem de ev sahibimizden dolayı, hem de bir Başakşehirli olarak hem de medya mensupları bizim ya abilerimizin sayısı azaldı, ya arkadaşlarımız ya kardeşlerimiz. O yüzden bize de Birbirini görme ve sohbet etme fırsatı verdiği için başkana da teşekkür fırsatı olarak bunu kullanmış olayım.
Biz her sene Ramazan ayında bugünü bekliyor gibiyiz. Çünkü basın mensubu arkadaşlarımızla böylesi bir toplantıda bir araya gelebiliyoruz. Hem birbirimizi görmüş oluyoruz hem de harika bir sahur yapmış oluyoruz. Bu konuda çok çok teşekkür ediyoruz başkanımıza öncü olduğu için. Gerçekten çok keyifli oluyor.
Ramazan'ın ruhu, işte Ramazan'ın bizim kalbimizde yarattığı dinginliğin dışında muhabbetle, bütün gazeteci dostların, bütün böyle sevdiğimiz insanların bir arada gördüğümüz bir organizasyonu gerçekten Başakşehir Belediyesi yıllardır yapıyor. Bu yüzden bir kere tebrik etmek lazım. Bu bir. İkincisi, bütün dostları burada görmenin şenliği ve en nihayetinde önemli bir zamana gidiyoruz. 31 Mart seçimlerine gidiyoruz. Bu manada Başakşehir Belediyesi'nin yaptıkları icraatları, işte insanlarla iç içe ve samimiyeti de Başkan Bey'imizin de olsun çok önemli. Bu yüzden güzel bir organizasyon olmasını diliyorum.
Yasin Başkan'a teşekkür ediyoruz. Vesile oluyor. Hem Ramazan'ın manevi ikliminde bir araya geliyoruz hem de bir meslektaş buluşması oluyor. Çok hoş oluyor. Bir sürü arkadaşımızı bu vesileyle görüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Yasin Başkan yine medya mensuplarını bir araya getirdi. Çok özenle hazırlanmış bir organizasyon hakikaten. Ramazan'ın en güzel günlerini medya mensubu arkadaşlarımızla bir arada geçiriyoruz. Başakşehir zaten çok özel bir ilçe diye düşünüyorum. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. 90'lar itibariyle düşündüğümüz zaman çok planlı büyüyen, sosyal donatıları, her anlamda aktiviteleri, etkinlikleri ve donanımı yüksek olan bir şehir, bir kent, bir ilçe diye düşünüyorum. Bu anlamda Yasin Başkan çok başarılı. Bunu da hemen not düşmüş olayım. Ve şimdiden başarılar diliyorum seçimde de.
Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan.